Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bugün size Demirdöküm Nitromix kombinin iç yapısını ve kaliteli, kalitesiz parçalarını göstereceğim. Şimdi benim amacım burada arıza, hangi arıza neden kaynaklanır vesaire değil de benim amacım müşteriyi doğru ürüne yönlendirmek. Şimdi zaten doğru ürüne yönlendiğimizde kesinlikle arıza daha az olacak. Şimdi şöyle bir durum. Şimdi demir dökümü inceliyorum. Demir dökümde şu gördüğümüz panel kapağı ve anakart ayrı ayrı ve bu aşırı bir teferruat oluşturuyor ve şu gördüğümüz panel kartında çok aşırı arıza oluyor. Genellikle şu gördüğümüz display ekran kırıkları, aynı zamanda bu kartta mikro işlemci arızalarıyla birlikte arıza çok yüksek bu panel kartında. Aynı zamanda bu panel kartın hem tamiri olmuyor hem de servisten temin etmeniz gerekiyor. Fiyatı da bugünkü şartlarda 2500-3000 lira arası bir şey şu anda. Şöyle bir durum. Bu çok arıza veriyor. Ancak tabii ki bugün karşılaştıracağımız diğer markalarda ise Bosch, ECA'da bu yekpare yapılmış ve kartlar daha kaliteli. Bazı modeller için konuşuyorum. Hangi kombi ECA'nın da tabii ki teferruat vesaire sıkıntılı kombileri var. Bosch'un da var. Onları da ayrı ayrı işleyeceğiz. Şimdi şöyle bir durum. Aynı zamanda buradaki elektronik kart da şu sigorta attığında genellikle teknik servisler, işini tam olarak iyi yapan teknik servisler şu sigortayı sarıyor. Müşteriye daha düşük maliyetli olarak tamiri yapıp çıkıyor. Ama demir dökümde bunu yapamıyorsun. Bunu sarsan dahi buradaki genellikle elektrik voltajı, ben genellikle kart onarımları falan da yapan biri olarak, kartların sistemini bilen biri olarak da söylüyorum. Genellikle buradan gelen yüksek voltaj şu alttaki mikro işlemciye de ulaşıyor ve yazılımı yok ediyor. Yazılım yok olunca o kart artık hiçe çıkıyor. Genellikle böyle oluyor. Şimdi diğerlerinden Bosch'ta özellikle sigortayı sarma imkanın çok yüksek. ECA'da da kısmen var. Baymak'ta da kısmen var. Baymak'ta nadir olarak da olsa var. Ama demir dökümde aşırı şekilde kalitesizlik had safhada diyebilirim bu konularda. Aynı zamanda şöyle geldik. Bunun zaten arızası şuydu. Kombinin plaka eşanjörünün tıkanmasından dolayı kombi sıcak suyu vermiyor ve yüksek ısı gösteriyordu. Tabii ben plaka eşanjörü bu. Müşteriye maliyet olmasın diye plaka eşanjörü temizleyip tekrardan yerine takmayı denedik.
Ama şöyle bir durum. Şimdi buradaki demir dökümünün iç kısımdaki kompozitler kalitesiz olduğu için, şu gördüğümüz kompozitler kalitesiz olduğu için şu gördüğümüz plaka eşanjörün yüzeyinde hafif bir deformasyon olsa dahi ve aynı zamanda deformasyon burada 1 oluyorsa burada 5 oluyor. Çünkü burası plastik kalitesiz bir kompozit olduğu için burada 5 deformasyon oluyor. Bu yüzden şu yüzeydeki hafif bir eğriliği contalar vasıtasıyla daha iyi olsa, daha kalın conta dahi takılsa bunu tolere etmiyor. Tolere etmeyince bu yüzden mecburen bunun değiştirilmesi gerekiyor. Biz bunu değiştik. Sabahtan beri uğraştık bu plaka eşanjörle, müşteriye maliyet olmasın diye bu plaka eşanjör ile kurtarmaya. Ancak şu gördüğümüz buralarda bayağı bir su akıntıları vesaire. Bundan dolayı mecbur kaldık artık sentesi ayarlanmadığı için değiştirmeye. Şimdi şöyle şey yapalım. Bu kombinin içerisinde genellikle kullanılmış olan sadece yani birkaç parça kaliteli olarak kullanılmış. Şu gördüğümüz pompası gerçekten kaliteli. Grundfos gerçekten kaliteli bir pompa. Grundfos pompalar. Wilo, bazı markalar Wilo kullanıyor. Hatta Bosch da bazen Wilo kullanıyor. Wilo Grundfos kadar kesinlikle kaliteli bir pompa değil. Ama derseniz bu pompaya rağmen Bosch'u mu tercih edelim? Bunu mu tercih ederim? Bosch'un bazı modelleri, özellikle Condes 2500. Ben bu kombinin de iç yapısını bir gün size gösteririm. O pompaya rağmen Bosch tercih edilir. Bosch'un da tabii ki 2500 modellerde Grundfos pompaları kullanıldığı seriler var. Şöyle söyleyeyim. Burada bir de şu kazan kaliteli. Bu kazanın, bu pompanın kaliteli olması buradaki kalitesizliklerden kaynaklı olarak bir hiç oluyor. Çünkü bugün bir elektronik kartın maliyeti yüksek şekilde, Bosch'ta hemen hemen neredeyse hiçbir şekilde kart arızası yok. Rahatlıkla söyleyebilirim. ECA'da çok nadir yine. Kart arızası çok nadir. Genellikle demir dökümde çok aşırı bir şekilde kart arızası var. Ferroli, tabii Immergas, diğer yan markalarda çok, çok fazla var. Benim amacım müşteri ürün alırken öncelikle fiyat aralığına değil de kaliteye ve videolarımızı seyrederek içerideki cihazların sistemine ve kullanılmış malzemelere dikkat etmesi gerekiyor. Şu gördüğümüz parçalar, şu elektronik kartın böyle oluşu, bu parçaların böyle oluşu, elektronik kartın aynı zamandaki panelinin Panelinin bu şekilde ayrı oluşu müşteriye tamamen ayrı bir maliyettir yani. Demir döküm cihazları Vaillant'larda da böyle şeyler var. Kesinlikle Vaillant'ın da Bosch kadar kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Sürekli söküp kombi tamiri yapan biri olarak Vaillant'ın da Bosch kadar sağlam olduğunu düşünmüyorum. ECA kadar da sağlam olduğunu düşünmüyorum. İçerisi kompozit olan cihazlar, aynı zamanda çok fazla teferruat olan cihazlar çok fazla arıza verir arkadaşlar. Şimdi bugün anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra başka bir videoda görüşürüz inşallah. Saygılar.